ishq ka rang safed.
Bunlar blöf yapıyorlar ama beni oyuna getiremezler. O hemşire kendini kurnaz sanıyor. Benim kaçın kurası olduğumu bilmiyor. Ufacık bir delil bulayım yeter. Gerisi kolay bir iş. Ve o zaman ipliğini kolayca pazara çıkarabilirim. Bu terlikleri buraya kim bıraktı? Yanlış hatırlamıyorsam bunlar Viplav'ın ayağındaydı. Ne yapıyorum ben? Viplav'dan mı şüphe ediyorum? Tanrı esirgesin. Daşrat, gelin! Neredesiniz? Evde kimse yok mu? Suşma!
Ne var? Ne oldu abla? Nedir onlar abla?
Soru sorma bana. Bu terlikler kimin onu söyle.
Hala, onlar Viplav'ın terlikleri.
O hemşirenin odasına gittiğimde bana dediği buydu. Bugün kocasının onu görmeye geldiğini söylemişti. Sonra bu terlikleri onun kapısında buldum. Anlayın. Size o kızın Viplav'da gözü var diyorum. Ben buna bir türlü anlam veremiyorum. O kız nasıl olur da sizi böyle kandırabilir? Nasıl olur da böyle hepinizi uyutur? Hiç mi bir şey anlamadınız? Bu kadar mı safsınız? Her şey gün gibi ortada. Daha ne olsun? Eğer çok istiyorsa kendine başkasını bulsun. Ama benim Viplav'ımla olmaz. Tanrı esirgesin. Bakın sizi uyarıyorum. O kız Viplav'ı avucunun içine almadan önce o utanmazı gönderin buradan. Defedin gitsin bu evden.
Hala!
Sen kime utanmaz diyorsun?
Ben lafı dolandırmam. Neyse onu söylerim. Sen aklını mı kaçırdın oğlum? Onu dullar evinden çıkardın değil mi? Kocası bırakıp gitmiş. Bana niçin yalan söyledin? Bu kız seni avucuna almaya çalışıyor. Sen de ağına düşmek için sanki fırsat kolluyor gibisin. Ailenin onurunu hiç düşünmedin mi? Büyüklerinde insan içine çıkacak yüz bırakmadın.
Düşündüğün gibi değil hala, yok öyle bir şey.
Kimi kandırdığını sanıyorsun? Ben bu hayatta her şeyi görmüş bir kadınım. Kimin ne olduğunu anlamam için bir kere bakmam yeter. Bunun gibi bir fırsatçı beni kandırabilir mi sanıyorsun? Kim bilir bize gelene kadar neler neler yapmıştır.
Hala! Yeter. Bu yalanı daha fazla uzatmak istemiyorum. Sana bütün gerçeği anlatacağım. Bak hala, dün gece Dani'nin odasındaki bendim.
Evet efendim. Viplav dün gece odama gelmek zorunda kaldı. Sebebi de bandajı bozulmuştu. O yüzden değişmesi gerekiyordu. Bunu sabaha bırakamazdık. Yoksa mikrop kapabilirdi. Hepsi bu efendim.
O halde ne diye bana onca yalan söyledin? Bu yaşlı kadını boş yere dullar evine gitmeye zorladın.
Özür dilerim efendim. Dün çok korkmuştum. Eğer doğruyu söylersem size Viplav'ın adını verirsem yanlış anlamanızdan korktum.
Ne biliyor musun? İçimden bu şişenin içindeki boyayı yüzüne boca etmek geliyor. Ama sen Viplav'ın hayatını kurtardın. Ve sırf bu yüzden bunu sana yapmayacağım. Sakın bana bir daha yalan söyleme.
Ne duruyorsun burada? Git! Seni utanmaz arsız seni.
Abla tamam, sakin ol, sinirlenme artık. Her şey açığa çıktı artık, sorun kalmadı. Bu konuyu kapatalım.
Sen nereye bakıyorsun? Benimle gel çabuk. Bir an önce yarana bakmalıyız. Gel gidelim canım, hadi. Aha, bunu bana bırak. Hayır.
Halam ne yapıyor orada? Gizli gizli kiminle konuşuyor?
Ne diyorsam onu yap. Bir an önce buraya gel. Düğün hazırlığı bitmeden yap bunu. Evet. Ben kapatıyorum.
Kardeş, o çiçekler hazır mı? Sepeti oraya götür hemen. Kapıyı süslemen gerek, her yerini. Güzelce süsle, boş yer bırakma. Viplav, ne oldu?
Hiç. Seni özlediğimi hissettim. Gelip biraz kur yapayım dedim. Hemşireme.
Ne?
Şuna bak. Bilet.
Ne bileti?
Mutluluk bileti.
Ne?
Yani halamın eve dönüş bileti. O buradan gittikten sonra bizi kimse durduramayacak hani.
Viplav, yapacak çok iş var. Sen içeri bak, ben oraya. Acele edelim.
<laughs>
Kardeş, bu daha ne kadar sürecek? Tamam, versen. Ben yaparım, perdeler düzgün asılmamış, yamuk.
Kesinlikle öyle. Bunu ben de fark ettim. Perde nasıl asılır haberleri yok.
Evet ama...
Kal öyle. Bekle biraz.
Dur, Viplav, ne yapıyorsun?
Bekle. Böyle iyi mi?
İnsanlar görecek.
Kimmiş o insanlar? Hey, siz başka tarafa bakın.
Ne yapıyorsun sen?
Baksana, senin işin evi süslemek. Benim işim de bu. Seni süslemek.
Hayır, sen evi süsle hadi.
Korkma, kimse bize bakmıyor. Dahası üstümüzde perde var. Bundan yararlansak fena mı olur?
Viplav.
मेरे ishq ka rang safed है यारा, ishq ka safed. मेरी मैं ही नहीं जग बोले कहे, ishq ka rang safed है यारा, ishq ka rang safed.
Evet teyze, geldi.
Dhaani. Dhaani. Hadi göster yüzünü bana. Yapacak o kadar çok iş var ki buraya kaçıp kurtulabildim. Dhaani. Burada olduğunu biliyorum. Dışarıda mı yoksa? Ah! <laughs> Yakaladım seni. Her yerde seni aradığımı biliyor muydun?
<laughs> Geldin demek.
Hala.
Vay canına.
Onu sen sandım. Affedersin.
Ne var ki bunda canım? Utanıp sıkılmana gerek yok. Seni çok iyi anlıyorum. <laughs> Berhudar ol. Hoş geldin canım. Daşrat, Kanak, buraya gelin. Bu gördüğün yakışıklı benim biricik Viplav'ım. O da koca adam oldu. Oğlum, ben diyorum ki seni de evlendirsem mi acaba?
Yapma hala, ne diyorsun sen? Şaka mı bu şimdi? Hem ben Dhaani... Gelip bakayım demiştim. Buranın süslemeleri tamam mı diye. Bir eksik varsa...
Nereye bakıyorsun öyle? Buraya bak. Sizi tanıştırayım. Bu Kamini. Vrindavan'da yanımdaki evde oturuyor.
Merhaba.
Buradayken beni her gün aradı. Hatırımı sordu. Ondan buraya gelmesini istedim. Hepinizle tek tek tanışması iyi olur diye düşündüm. Onu mabette gördüğün gün ne kadar beğenmiştin. Doğrusunu istersen ben de çok beğenmiştim. O dört dörtlük bir kız. Güzellik, akıl, zarafet hiçbir eksiği yok. Gel canım, hadi.
Berhudar ol canım.
Berhudar ol. Canım, halam senden hep övgüyle bahsetti. Belli ki sen kültürlü, eğitimli bir kızsın, ha? Halam sıradan kızlardan hiç haz etmez çünkü.
Efendim, teyzem bunu hep yapar. Benden övgüyle söz etmeyi sever. Beni çok sevdiği için bu arada ben de teyzem sayesinde hakkınızda her şeyi biliyorum diyebilirim.
Gelmekle iyi ettin canım. Bizi çok mutlu ettin. Biliyorum. Sen her zaman ablama çok iyi bakıyorsun. O yüzden lütfen burada evinde gibi hisset. Gel içeri geçelim.
Evet, yol yorgunusundur. Gel.
Abla hadi.
Viplav canım, sen de gel.
Sen git hala, ben sonra geleceğim.
Hayır, olmaz öyle şey, gel benimle hadi.
Benden daha iyi ya, o yüzden gözlerini ondan alamıyordu. Üstündeki sarı benimkiden güzel olduğu için olamaz. Ben eğitimli değilim çünkü.
Dhaani. O... Dur kızma. Ben perdenin ardında sen vardın sanıyordum Dhaani.
Ben mi?
Evet.
Yani o kızla aramda bir fark görmedin öyle mi?
Dhaani, yemin ederim doğruyu söylüyorum. İkinizin de üstündeki sarı aynı renk. Kim olsa kafası karışırdı.
Ne demek kim olsa kafası karışır? Yani her gördüğün kırmızı sarılı kadına gidip sarılacak mısın? Sen bunu şaka mı sanıyorsun?
Ne? <laughs>
Ben çok ciddiyim. Şaka yapmıyorum.
Ama bunu biraz abartmıyor musun Dhaani?
Ayrıca bunu hep söylersin. Her kız etkileyebilirsin. Yaptığın bu değil mi? Artık sarılmaya da başladın demek.
Tamam. O zaman sana sıkıca sarılayım.
<clears throat> Viplav.
Aa!
Benimle uğraşma. Git ona sarıl sen. Ne de olsa çok beğendin.
Ne yapıyorsun Dhaani? Fazla uzattın ama. Her şeyin bir sınırı var. Değil başka kıza bakmak, bunu aklımdan bile geçirmem. Ama yapma. Dhaani yapma lütfen, hadi ağlama. Dhaani ağlama.
Viplav. Buna dayanamam ben. Seni başka bir kızın yanında düşünemem.
Bir kazaydı Dhaani.
Seni anlıyorum. Ama sen de benim zayıflığımı anla. Adına kıskançlık da ya da ne istersen ama seni başka bir kızla o halde görmeye dayanamam. Benim tek istediğim Sonsuza dek benim olman.
Ben her zaman seninim Dhaani. Bu sonsuza dek böyle devam edecek. Bizim aramızda daima güven vardı Dhaani. Ne olursa olsun sevgimiz asla eksilmeyecek. Ve hiç kimse bizi ayıramayacak.
Ama bir süredir ayrıyız.
Sadece birkaç gün için. Niçin öyle söylüyorsun? Hey, ne demiştim ben? Bizim sevgimiz gücünü güvenden alıyor, tamam mı? Ve bu güven sevgimizi daha da büyütecek. Hey, bana güveniyorsun değil mi?
Kendimden daha fazla. Ama neden bilmiyorum. İçimde bir korku var sanki.
O korkuyu içinden söküp atacaksın. İşte böyle. Tut, sonra da at gitsin. Her neyse söyle bana.
Ne?
Beni seviyor musun sen?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.